Çıkarsanıza be.
Çıkar.
Oh my god çıkardı.
Video açıyor.
Oha.
Ne oluyor oğlum?
Açıyorsun, arkadan video açıyorsun.
Ya oraya oraya.
Sesi bulmam.
Zararlı.
Aynen.
Beyler bir tanesi Konya köy sesi çıkarıyor, birisi de Japonya çıkarıyor.
Alkışlarım.
Ara ara.
Arigato gozaimasu.
Kanka premium var galiba, reklam gelmedi ilk kez.
<laughs>
Spotify.
Spotify dinleyici teşekkür ederim.
Premium almış.
Ciddiyim.
He?
Şimdi abi bir dakika, Slow'un 2 dakika sesini geri açıyorum.
Abi nasıl dedim ama çok
Slow.
Abi kim? Abi bir dakika, kim
güzeldi değil mi?
Slow sana bir şey söyleyeceğim. Bir dakika Slow sana bir şey söyleyeceğim.
Please Donate oynayan kim amına koyayım? Please Donate
Şimdi Slow o
Bak daha iyi
oynuyor.
mikrofonu az önce ağzına sokuyordun ya.
dedim hem de. De.
Evet.
Şimdi o mikrofon ağzına soktuğun zaman bu şimdi Sayın Bal'ın profilindeki köprü var ya, o sana girsin.
Ha. Ne alaka?
Ya mikrofonu lütfen ağzına sokma.
Lan reklam mı çıkıyorsun?
Oğlum biz kim Please Donate oynuyor acaba?
<clears throat>
Please Donate oynuyor birisi.
Bilmiyorum. Abi şu scammer neden benim ruhumun içine?
Lan lan adam kaçıyor.
Abi Slow herkes susturun mu?
Hayır hayır, kaçma kaçma.
Slow susturun, slow susturun, slow susturun mu?
Ben rüzgar oynuyor.
Yok ben susturmayacağım, biraz daha bağırsın ya.
Bak bak, adam gibi adam işte ya. Adam gibi adam.
Neden susturmadığımı biliyor musun?
Neden?
OBS diye bir şey var, uygulama var hani.
Ha.
He. He.
İşte orada hani kayıt alabiliyorsun, böyle kayıda başlat diyorum.
E e
Oradan ses iletme diye bir şey var hani şey hatta kod
e e.
Adam
dosyalarında şunlar.
Bak sana bir şey diyeceğim.
AFK'ymış gibi yapıyor.
Bak bu
Oğlum
Ses almada yapacak.
model dur dur.
geliyor mu lan bizden?
Lan, Rüzgar sus Rüzgar.
Say 1K atıyorum. Ya 500K atmışsın zaten
Bak
E Rüzgar.
ya.
Rüzgar.
Ses.
lan bak benim moderatörler mutelese bile ben kendi mutemi yeniden açabilirim.
Tamam vardı ya.
Biliyorum. Discord şeyi indiriyorsun.
Güzel.
Banlandığında da şey yapabiliyorsun. Benim umurumda değil.
Hayır, alakası yok.
Benim arkadaş da kullanıyordu zamanında.
Aşağı. Ne yap?
O ben öyle uygulama kullanmıyorum.
Adamı banlıyordum. Perma ban atıyordum, geri geliyordu.
Irı.
Muhabbete bak amına.
Irı ırı.
Dırırı.
Şey Might bir anda böyle küfür edecekti, sonra az önce dediğimi hatırladı. <laughs> Sustum.
Evet.
Mesela bu sabah beni Rüzgar şikayet etti, mutelendim, ondan sonra geri açtırdım.
Yapabiliyorsun.
Adam başlayacağım adamın korubloksu var.
Onun babaannemin matruşkasının zulası da yapar.
Babaanneye karıştırma.
Mikrosu var.
Babaannemin matruşkasındaki zulanın
41 Robux.
Sen nasıl yaptığınızı anlat, nasıl yaptığınızı anlat.
içindeki CSGO kasalarını açtım.
Abla bize de ver.
Anahtarın üzerindeki atomcuğun
Nasıl yaptığınızı anlat. Nasıl yaptığınızı anlat.
Semih
içindeki
İyi senin o zaman ben
abla.
proton da yapar.
Semih abla.
Rüzgar ben gidiyorum, hadi bay bay. Rüzgar ben gidiyorum.
Hadi bay bay. Sana vereyim. Vereyim.
Lan ne oluyor?
Bit.
<laughs> Hayda.
<laughs>
Rüzgar ben gidiyorum.
Rüzgar hayda.
Hadi bay bay, görüşürüz.
Abi Rüzgar ne yapıyor ya? Hayda. Rüzgar hayda. <laughs> Bu ne oğlum?
İyi girl.
Hadi ben de kaçtım.
İyi bu.
Semih gidiyorsa ben de kaçar.
Muhtemelen beni gene kız sandılar.
Lan Semih kapasana.
Abi Aylara Elraenn'in sunucusuna girdim aga, tamam mı? 1 milyar kişi katıldı bir anda sesliye. Ne anime kızcılar ya.
Oha.
Sanki.
Güzel tak.
Şaka yapmıyorum, odanın sınırı falan doldu. 50 kişilik odaydı.
Ha, Kero geldi o.
Animecilik işte.
Anime.
Yani abi Eldiren izleyenler biraz kaçık.
Ya adam buranlama bir kral ya.
Anime kız.
Ya yine şey Slow geldi ya.
Oğlum bak Slow. Ya neyse.
Bakayım.
Bu arada bunu YouTube kanalımda yayınlasam bir sıkıntı olmaz değil mi bu videoyu?
Ya.
Bam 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 bam.
Video mu?
Evet.
Oha çok gerçekçi.
Ya böyle Ya
Neyi çok gerçekçi?
Adam yine oyundan.
I, O, I, O, I, O, O,
Slow bir gider misin kardeşim?
Lan bir saat boyunca
O.
Slow.
adamı bekledim. Adam
Bak.
Beyler bir dakika bir dakika.
yine
Beatbox yapabilirim ben.
Slow!
Bu sunucuda sadece olan bitenleri görmek için geliyorum. Banlansam da banlanmasam da bir şey
Oha
Ha.
kaybetmeyeceğim ama banlanacağımı biliyorum sövmemi tam bitirmeden.
Ha.
O yüzden sana sövmek istemiyorum.
Ha. Ha.
Abi şu anda bir dakika. Slow sövsem beni şikayet edecek biri var mı şu an?
Evet ben.
Sen umurumda değilsin. Sen
Ben.
İyi tamam.
kimse sevmiyor.
Ben şikayet etmeyeceğim.
Yok.
Yok.
Ha, herkesten bir yok alalım veya şikayet edecek var desin.
Yok. Yok.
Yok.
Yok.
Yok.
Tamam, buraya keseceğim mecburi olarak.
Yok.
Veya kesmeyeceğim.
Neyse ben kaçtım.
<clears throat> Şimdi
Et et et
Çevre
Slow Bey, Slow
et ne olur et.
kaçmıyorsun.
Bey.
Evet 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 dinliyorum.
Şimdi size bu takdirinizden istiyorsanız bu arada beni muteleyin diğerleri.
Onun yerine ben kaçacağım. Eze. Ara.
Ben size sonradan bunu kayıtta da gösteririm.
Tamam hemen hemen muteliyorum. Hemen muteledim.
Tamam, sen mutele. Ben yine de umurumda değil.
AFK bırakayım.
Evet muteledim.
Ben lafımı etmiş olacağım. Slow Bey, o ağzınıza soktuğunuz mikrofonu sizin bağırsaklarınızdan, iç organlarınızdan, sindirim sisteminizden, mitoz mayoz bölünmesinden, senin nefes, senin soluduğun havayı, senin ben içtiğin suyu, senin ben yediğin ekmeği, senin ben oksijeni, o soluduğun oksijenin içindeki atomcukları, helyumla.
Dın dan dın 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 dın. Muteledim bu arada. Cidden muteledim.
<gasps> Bir dakika lan, bir dakika, bir dakika. Suyun, oksijen içinde neler vardı lan, dur.
Gelmiyor ses.
Yetmedi maalesef.
Muteledim gelmiyor sesim.
Oksijen.
Bir dakika dur. Bir dakika. Hatta dur, direkt şuradan bakacağım.
Merhabalar.
Oksijen.
Oksijen içinde oksijen var kardeşim.
Neyse bir şey diyeceğim.
Oksijen. Hangi? Şu an Google'a yazdım aga. O 2 3 1 1 1 kimyasal var.
Geldi.
Ha?
Tamam. <clears throat> Şimdi senin o soluduğun oksijendeki standart sıcak ve basınçta oksijen çok soluk mavi renkte ve kokusuz bir gazdır.
Oğlum gitti.
O2 molekülleri iki oksijen atomunu birbirlerine
Mavi renkli mi? Yeşil yeşil yeşil. Yeşil yeşil.
<laughs> üçlü spin elektronun dizilimine oluşmuş kimyasal bağlarına bağlıdır. Ve bu oksijenin içindeki bütün şeylere kadar... Ay, gitmiş mi adam? <laughs> Ya ben daha söyleyecektim ya.
Hocam, hocam.
Adam osluğu anlatıyor.
Hocam, şu şeyi anlamadım.
Ha.
Oksijen içinde oksijen ne var?
Oksijen içinde oksijen var. Oksijen içindeki oksijende de oksijen var. Onun içindeki oksijende de oksijen var. Yani onun içindeki oksijende de oksijen varsa onun içindeki oksijen de oksijen.
Osurukta ne var yani, ben onu soruyorum hocam. Sen ne anlatıyorsun?
Oksijen içinde oksijen var.
Oksijen vardır.
O osurun içine ne diyorum?
Bu kadar basit.
Ha, osurun içinde pardon.
Neyse.
Osurun içinde sen varsın evladım. Ana maddesi sensin.
Bokun da ana maddesi sensin galiba.
Evet.
Oksijeni nereye bağladı ya?
Ha, muhabbetin kalitesi yüksek değilmiş.
Ya oğlum yemin ederim var ya İstanbul'da böyle muhabbet yok. Bir de abi işin ironisi şu diyorlar ya hani kimse dinlemeyi bilmiyor, sadece konuşmak istiyor. Burada birbirimize söz hakkı da veriyoruz. <laughs> Yani bu önemli bu konuda yapmayan insan halkı boktan bir konuda söz hakkı veriyor birbirine.
Nereye? Çok değişik bir yer.
Ne kadar iyi.
Ya abi Türklerden daha değişik bir ülke yok ya.
Evet.
Rusya'ya bin
Yok zaten.
Hakikaten ya.
basarız.
Yok zaten.
Biz böyleyiz. Biz harbi böyleyiz.
Türk milleti delidir ama.
Biz deli bir millet.
Mesela abi Semih'le dönen köylü yapmış mesela.
Olamaz
Bir tanesi hala uyuyan bir anime, hala da uyuyor. What the fuck, Spring Bonnie geldi.
Hani nasıl?
I always come back for die.
Spirit Trap geldi.
O Springtrap gelmiş.
Speak Bunny oğlum.
Spek.
Wow, neydi lan?
Abi şimdi aramızda can sıkıntısından FNAF serisinin bütün hepsini bitiren hangi manyak var?
Bunlar bir ses çıkartıyor ya.
Bir de Crack.
Sensin.
Evet.
Aynen kardeşim.
Ya kendine mal mı dedin sen?
Lan o ses neydi lan? Diye bir ses çıktı.
Gelin.
Ne oluyor
<laughs>
Amına koyayım lan.
oğlum?
Bak kesin.
Ne diyorsun lan?
Makyaj mı?
Makyaj mı?
Bak sana buradan tükürürüm, bütün sistemlerini kilitlerine.
Makyaj.
Ha?
Türk anime kızı bir şey diyeceğim. Türk anime kızı bir şey diyeceğim.
Amına kodumun oğlu.
Türk anime kızı.
Siktir amına. Ay siktir.
Ya bir susun bir dakika, Semih bir şey diyecek.
Aa Borolo geldi.
Oh my god, kesinlikle Boralo, oha.
Anime.
Hem de Boralo
Türk ya.
Borala.
mobil kullanıyor. <laughs> Vay.
Borala 31.
Boral 31, oh my god, çok gerçekçi.
Gibi.
Rüya.
Borala Borala 31.
Anime var. Kedi var. Kedi var.
Borala 31.
Patrick Bateman var. Borolo var.
Oğlum Patrick, ben
Japonya'daki Abi var.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Patrick Bateman değilim lan ben. O kim?
Abi şu pro, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Türk anime kızı bir şey diyeceğim.
Asili var.
Pro, bir dakika bir dakika.
Bir anime kızı var.
Bir dakika bir susar mısınız?
Patrick kim oğlum? Patrick Bateman kim ya?
Bir susar mısınız? Abi pro oyuncunun profilini bak şu Google'da şöyle yazıp bulmadıysa ne bileyim. Neon havalı maskeli adam diye yazıp bulmadıysa size bir şey söyleyeyim, götüme kazık sokacağım.
Pro hayır. Baba Pro hayır.
Beyler adam birleştirmek isteyen var mı?
Baba Pro PP'si, Baba Pro PP'si, Baba Pro PP'si. PP'si.
Lan pipisi mi? Ne?
PP'si lan.
Pipisi mi? Evet tamam.
Ha PP'si PP'si.
Aynen kardeşim.
Pipisi pipisi.
Yok şey neydi? Scammer mı?
Scammer.
Ya,
Ne oyuncu?
Abi Scammer'ın şeyi abi profil ruhumun içine bakıyor şu anda.
Bu var ya. Benim bile
evet.
Scammer.
<laughs> Scammer
<laughs> Ya.
söyleşi bile değil ya.
değil.
Ben şu an
Dur bari kendi kanalıma bakayım biraz da ya.
Pro oyuncu, pro oyuncu.
Beyler adam olun.
Sohbet bir
Adam olun, hepinizi döverim lan.
Lan.
Oğlum Boralo gel.
Gökhan Ketkez, ha tamam.
Oy.
Oğlum ne oluyor? Adam bu arada görünce boşandı.
Kulağım sikildi. Kulaklık takıyorum oğlum, kulaklık takıyorum, kulaklık. Kulağımı sikti.
Olur gel. Of.
Abi şu YouTube kanalımdaki kaliteli
Ah.
Ya. Hangi kulağımı tutuyoruz ya?
videolara bak be.
YouTube ismim ver bakayım. Kanal adı ver.
Bekle, vereceğim birazdan.
Hayır.
Adı ne ki?
Abi Allah aşkına buradan bir şey söyleyeceğim. Ya bak. Ya edit olarak şu video güzel. Onun dışında benim en çok zevk alan video çektiğim videolar şu iki video ve bu. Abi ya ben sevdiğim içerikleri çekiyorum. Mesela şu video normalde en yüksek izlenen videomuzdu. Abi neden? Bak size soruyorum, neden ya? Neden en boktan içerik yoksunluğu bölümüm neden 113 görüntülenme alıyor? Ve neden biz hala 21 aboneyiz? Ben daha bir şey demeyeceğim. Bir de Ark videoları hiç izlenmemiş, onu öğrendim. TF2 de hala izlenmemiş. 8 gün olmuş. Bakın video haftada bir falan atacağım. Yani ama şu anda iyi içerikler bulmaya çalışıyorum. Şu an birçok, ya bizim ekip şu an dağıldı arkadaşlar. Ya aktif olamıyoruz. Saatlerimiz aktif olamıyoruz. Böyle saatlerimiz şey olmuyor. Birleşmiyor saatlerimiz. Eylese bir geri dönecek diye biliyorum. Onun dışında şey değil. Bir de şey var bizim. Seven Days to Day diye bir oyun var. Onu da şey yaparız. Yani anlıyor musunuz? Sonra şey yapacağız işte biz. Videoları ayarlayacağız. Ya şu anda bu bir seri olacak. Böyle video, ya sunuculardaki seslerdeki yaşanan olaylar. Olay bundan ibaret olacak. Tamam, ben geri sesimi açayım. Geldim.
Of of of.
Ne oldu?
Popoya bak.
Lan.
Popoya bak, popoya
Kaliteli
Oğlum ne oluyor?
bak. Nasıl bir osuruk?
Öyle osurulmaz, böyle
Bu neydi?
Osuruk seveyim seni.
osurulmaz.
Osurunu seveyim senin, osurunu.
<laughs> Oğlum 2 dakika gidip gel lan.
Lan.
Oğlum ya Muhtiyar ne yapıyorsun? Çok korktum ya. Abi çok korktum. Ne yapıyorsun Muhtiyar? Arkadaşlar ben mısır alıp geldim de o yüzden konuşmakta geciktim biraz.
Sana söylemiştim
Benim yayını izliyorsunuz mu?
Abi bu arada bir şey söyleyeceğim.
Boralo.
Patrones var ya. Patrones diyorum pardon. Şey, bizim patron var ya.
He.
Christian Miristen kimseden korkmuyor. Reisin taken.
Benim adım Taşka.
Lan.
Lan.
Tamam hatta arkada kaldın, yat aşağı.
<laughs> Mustafa geldi.
Lan Lucifer geldi.
Aga.
Osmanlı çocuğu geldi.
Michael Keaton. Neymar geldi.
<laughs> Lan ne?
Benim yayını izleyen var mı?
Abi şu anda bak. Minecraft köylü hani. Oğlum bak yapma şunu, korkuyorum ya.
Bak. Abi team'e bak. Minecraft köylüsü var. Anime kızı var. Chris var.
İzleyin izleyin izleyin.
Köprü sahilin kenarı var. Herobrine var. Boralo ve Bobby var.
İzleyin. Ya evet.
Anime Sad Anime PP var. Bir de Neymar var. Olay ne?
Kapıdan geldim.
Lan.
Kanka
Kokoner.
Niye?
benim yayını izleyen Crowder net ya.
Lan Şako Herobrine. Bu bir şey söyleyeceğim. Muttia'nın planları bizim zekamızın almayacağı şekilde.
Oha.
Neden bu kadar ciddisin?
Lan ne yapıyor? Lewandowski kafayı yedi ya.
Bu arada arkadaşlar ben hayatsız psikopat biriyim. Sebebini söyleyeyim mi?
Biliyorsunuz mu? Ben de yalnız bir insanım.
Ah be.
İki
Ben hayatsız ve psikopatım, sebebi ise geçen yaz bir ay boyunca her gün 12 saat aralıksız rank ve şak oynadım.
Bir arkadaşım yaptı. O sırada 7-24 eskiden 7-24 PUBG oynayan ben.
Oo.
Ne oluyor lan?
Dedim ki.
Ben bu ortamdan çıkmak <laughs> istiyorum ya.
Yok çıkma çıkma.
Çıkma.
Bu nasıl bir ortam?
Gitme.
Oğlum senin sesin çok güzel lan.
Neden?
Aa. Gitti.
Evleneyim mi?
Lan ne oluyor mu?
Ne oluyor harbiden? What the fuck? Evet.
21 aboneli kanalıma seni rezil edeceğim. <laughs>
Yine yengeç geldi.
Yakışmadı ama.
Yengeç değil o. O Blue Scammer. Ne, adı söyleyemedim.
Oysa ki seni sevmiştim.
Sikemer geldi, sikemer.
Aa.
Hı?
Ya ben ismimi değiştiriyorum abi.
Herobrine geldi. Herobrine.
Bu ne oğlum ya?
Herobrine geldi.
Aha.
Herobrine geldi. Uf.
Ama böyle mısır olmaz olsun ya.
Halimdeki şey arabaya tarih.
Az önce çok güzel bir şey izledim ya.
Lan.
<laughs>
Bu ne lan?
Yoru.
Yoru.
Yoru mu?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Yorus mu?
Yoru geldi.
Ne oluyor oğlum?
Bir yüreği yapışıyor.
Yorus mu geldi?
Yapışıyor yüreği yapışıyor biri. Yoru.
Aga zaten.
Ya ben Boralo'yu sevmiyorum bu yüzden.
Aga yoru ne alaka lan?
Baksana.
Yoru geldi.
Yorus mu?
Lan.
Aga Yoru diye bir arkadaşım var desem inanır mısınız?
İlk.
Aga, Beluga hadi gel.
Nereye lan?
Sen kimsin ya? İnsan mısın?
Ve Hagi Wagi. Ayur şudur Hagi Wagi.
Abi ne diyorsun dayı?
Oo.
Dünyanın en güzel rapi ya.
Boros.
Ay offside'ına ya.
Ben Türk Herobrine.
Olsa
Ya telefondan açma şunu Semih.
Şimdi yes, biri double dim dim şimdi nam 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 yes double dim jibidi jibidi jibidi
Namlan?
Şey, yamuk kafanı ya. O ne biçim kafa? Benim yayını izleyen var mı?
ben yes.
Tokumu göstereceğim birazdan.
Hayattaki istemeyeceğim 15
Çok güzel editler yapıyorum. Ama
Bunlara çok güzel bir planım var.
Yani dostlarım benim en yakınlarım. O benim en yakın arkadaşımdı. Artık benden nefret ediyorlar.
<laughs> Ya alacağım yeter ya.
Oy agam idol ya. İdoya bak be.
Yapsam mı ya?
Ne oluyor?
İdoya bak be. Ne oluyor lan kasan?
Yok ya.
Samantha mı bağırıyor? Aga bu Samantha kızı olsaydı, gerçek hayatta olsaydı bu sesi şey yapar.
Semih. Semih. Bak o Minecraft köylüsündeki burnuyla kaşı birleştirip sana öyle monte ederim çocuk.
Tamam arkada kaldın yat aşağı. Kes lan hayırdır sen.
Abi ben korktum. Evleneyim mi?
Oğlum bak.
O burada Semih kardeşim.
Ne diyorsun dayı?
Semih, Semih diyorum, Semih işte. Ya Semih.
Kardeşim milletin bak köylü milletin efendisidir.
Selamünaleyküm.
Köylü milletin efendisidir.
Selamünaleyküm.
Ay Messi idolüm değilsin.
Danimarkalılardan siyaset yapılırken Danimarkalılar. Öyle mi olmuş? Türkiye'de siyaset yapılırken.
Ya umurumda değil, ben çikolata yiyeceğim.
Arkadaş.
Ronaldo mu?
Chris kim? Onu olduğuna pişman edeceğim.
Chris Kevin kimdir? Hikaye.
Aga bu arada birisi Chris öldü diyor mal gibi. Kafası mı güzel ya?
Ali
Son dakikada bir gol. Ay.
Abi ben vallahi bıktım ya, başka sese gideceğim.
7-0 ya. Lan dur gitme.
Niye?
Switch.
Tamam arkada kaldın yat aşağı.
Benim yayını izle bak. Şey göstereceğim.
Abi bir şey söyleyeyim. Seslideki herkesle bir şey yapalım şimdi bak. Sohbet bir de Dragon var ya, bir yandan çete gibi Dragon'a gidelim mi?
Beyler ben gidiyorum.
Aga bir şey söyleyeyim mi size?
He.
TikTok hesabımı vereyim mi? Çok güzel videolar.
Bana yok, istemiyorum. TikTok çöptür ve kullanıcılar da aptaldır.
Lan.
Dragon, Dragon. Dragon'a saldırın.
Ben abi hadi herkes sohbet 1'e baskın atsın.
Aynen abi ya. Dragon Dragon.
Şimdi Dragon. Bütün Dragon.
Allah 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 Allah.
Bir dakika dur Mustafa. Dragon şimdi bütün paralarını çıkart, seni soymaya geldik.
Sökül lan paraları.
Amına koyayım, ne yaşıyorsunuz orospular?
Sus lan.
Semih.
Oo, küfür ediyor. Haydi lan sen.
Semih. Bak. Küfür edip etmemen umurumda değil ama. Sen mi ettin küfürü bu arada, ona emin olayım mı?
Oğlum Exes low eder. Exes low bot denen etti.
Ya nerede o egzersiz?
Uyar.
Onu güzel fantezili küfürlerimi sunmak istiyorum da.
Ha ben de bir Sonopi'ye sunmak de Sonopi'ye bir
Türk anime kızı.
Abi yeter lan.
hareket sunmak istiyorum da onu sunmuyorum.
Yeter.